Kolay gelsin abi.
Hoş geldin Aras.
Çitlenbik, ne yapıyorsun kız burada?
İş arıyorum Aras abi.
İş mi? <laughs> Ne işiymiş bu yaşta?
Kendime değil, babam Aras abi. Annemle konuşurken duydum. İş artık internetten aranıyormuş ama iş olmayınca internette olmuyormuş.
Hı hı. Bak ne yapalım biliyor musun? Hadi gel size gidelim, babana birlikte iş arayalım.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii.
Olur.
Aras.
Abim.
Pide yine geldi. Eli boş gidilmez.
Eyvallah. Yürü bakalım. Soğutmayalım pideyi.
Aras abi, peki nasıl bulacağız?
Devir teknoloji devri Zeynep. Var bizim de güvendiğimiz birileri. Biz geldik.
Biz geldik.
Aa, Aras.
Aras.
İş arayanların aradığı destek Vodafone'dan. İş ararken faturayı düşünmeden bağlantıda kalın diye 6 GB internet ve 750 dakika konuşma 9 TL. Üstelik yüzlerce kariyer eğitimi ve fırsatı bu işte birlikteyiz platformunda.
Biz bu destekle bu zorlukları aşarız be Aras.
Birlikte olunca her şey mümkün Murat abi.